Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, ben isa önel. Evet, bugün sizlerle beraber güzel bir oyundayız. Tetikçi oyunundayız yine. Nasılsınız? Bu arada bu sınav sonuçları açıklanmış. Üniversite sınavı. Cep telefonu elinde olan bu sarının elinde telefon var. Turuncu telefon gördüm. Lan götünü sallaya sallaya da yürüyor. Tamam, bir tane yedi bizden. Şey var, bu sınav sonuçları açıklanmış. İşte açıklandı, ben ilk 100 bine girmişim ama hedefim doktorluk olduğu için yani öyle düşük mesleklere gidemem. Babamdan rica ettim, mezuna kalayım dedim. Öyle seneye yine gireceğim sınava. Bu sene bir şey olmaz. Kırmızı çanta, evet, bunda var. Bunda var. Şimdi bunu... Lan! Şah damarından yedi, ölmedi. He. Şimdi zar zor öldüm. Ben size ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim, unuttum. Ne diyecektim? Ha, bir şey anlatacaktım da. Ne anlatacaktım ya ben? Bir şey anlatacaktım. Ne anlatacaktım ben size? Ben bilmiyorum. Ben size niye sorayım amına? Siz nereden bileceksiniz? <laughs> Yeşil sırt çantalı adamı koru. Tamam. Haydi yürü. Bu adama bir isim verelim arkadaşlar. George. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de. George hadi, bu kellodan şüpheleniyorum. Eli kolu dövmeli mövmeli. Bunda bir şeyler olabilir de. Araya çekebilir. Lan bunun elinde silah var. George kaç. George sen kaçmazsan bak ben bunu vuracağım. Kaç George. Kaçmadım bak, biri öldü senin yüzünden. Yarrak gibi öyle dimdik durursan öyle. Kaç oğlum işte, ne öyle duruyorsun? Salak adam ya. Doğuştan koşucu. Koşucu. Koşucu tamam. Göreve başla diyelim. Başla, göreve başladık. Bir de bu ev ortamında en sevmediğim şey, az önce video çekiyorum amına koyayım. Hedef koşan iki adam. Neredesiniz iki koşan adam? Özgürlüğe mi koşuyorsunuz? Nereye koşuyorsun? İşte bir dakika, bunu alayım lan. Kelin lan. Tamam, headshot bu. Diğerini de alırız, rahat alırız. Tam bunu sakat yapayım, dur. Ayağına vuracağım bunun. Bunu ayağına sıkacağım, dur, bunun ayağına sık. Ayağı lan. Lan niye yemiyor ayaktan? Lan kafadan da yemedi. Adam gidecek. Adam gidecek. Adam gidecek. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Ya silahını sikeyim ya. Lan doldursana mermiyi. Hepsi senin yüzünden. Amına koyduğumun götü ya.
Neyse. Az önce ev ortamında en sevmediğim şey, az önce ben buradayım, video çekiyorum. Video çıkarmaya çalışıyorum. Tamam, buna bir tane kafa vurduk. Tam bu sakatlandı. Bu diğerine de vuralım. Oo, bunu da kafadan aldık. Tamam. Bunu süründüreceğiz arkadaşlar. Bunlar geçen oyun bizi çok şey yaptı. Sıktı. Dur bunun yarrağına bir mermi vuralım. Heh. Tamam. Heh. Az önce video çekiyorum işte. Video çıkarmaya çalışıyorum. Abim geldi odaya. Ve ben kıllandım bak, ses çıkarma gibi bir bakış atıyorum. Adam gelmiş o dolabı bu dolabı açıyor amına koyayım. Lan ses çıkarma çıkarma. Yine baktım. Gıj gıj dolabın sesi geliyor, gıcırtı. La dedim sik sik. Sik anasını. Video da çekmiyorum ama. Kalktım gittim, sinirlendim, kapattım. Yine geldim oturdum çektim. Ne hedef intihar bomba. Lan neredesin? Aa burada. Arkadaşlar bu intiharcı değil bence. Bu yalan söylüyor. Bu gitmiş un torba. Lan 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 lan. Mermi yemedi adam ha. Bir tane kafadan yedi. Bu gitmiş un torbalarını birbirine bağlamış bomba diye bize yutturuyor. Millete yutturuyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bunun tipinden belli. Heh. 2-3 tane boruyu takmış. Bomba diye milleti kandıracak. Yersen tabi. Eve yakın. Bu nedir acaba? Hapishaneden kaçış, ilk bu görevi tamamlayalım sonradan. Günlük görevimiz varmış. Tamamlayalım. Oo, AUG bize verdiler. Bu AUG da hangisiydi lan? AUG'tu bence bu. PUBG'de. Yo, AUG değildi. AUG muydu? Neydiyse işte her neyse. Aa burada kaçırlar. 15 tane mahkum öldürmemiz lazım. Kello kaçma. Kaçma kız. Lan kadınlar da var aralarında bunların. Bunların hepsi karı gibi koşuyor. Aa bu erkek bak belli. Ha. Bunları da alalım. Tamam vur vur vur. Tam götünden yedi ya mermiyi. Tamam buna da vur. Son 5 mahkum kalmış. Tamam son 5 mahkum dur. Sen de dur. Sen de dur. Sen de yarrağımı yedin. Sen de öldün. Sen de öldüreyim. Sen de bittin. Bir taşla iki kuş. Yerler hep kan göleti. Yani böyle sağlam işini temizlikle yapan da bulunmaz kardeşim. Sapa sağlam yapıyoruz. Emin misin? Hayır. Eminim. Vazgeç. Senin vereceğin teklifi sikim. Orospu çocuğu. Bu ne diyor? Eve yakın ha. Sokak çetesi birisini. Ah. Arkadaşlar ben niye konuşuyorum? Sokak çetesi birisini eve bırakacak, tamam mı? Biz o birisini bak bu dövmeliden sanki bir bak bu buradan sanki kıllandım, bir şeyler oldu bundan. Tamam bunu bırakmışlar galiba. Aynen dur. Lan! Kafasına vurdum. Şapkasını sıyırdı, tam belden bir tane yedi de. Ya kaçtı adam ya.
Tekrar dene, tekrar dene, dur. Bunlar bizim elimizden kaçamazlar şimdi. Dur, araba buradan gelecek. Ha, geliyor. Direkt arabanın camına sıksak ne olur? Dur dur. İnsanlar korkar kaçar. Bunlar da arabadan adamı bırakmaz. Bekleyelim. Tam böyle kafasından lan. Adam felç geçirdi. Kafasından mermi yiyip ölmüyor ya. İbrahim Tatlıses mi oldun oğlum sen? Ödül al. Ücretsiz denemeyi bitir. Kapat. Kabus. Görev başla. Görev başla. Bu neydi acaba? Kabus 4 tüfekli adamı yok et. Yok ederiz tabii ki de ya. Bu bir. Yok olmadı. Bu bir. Tamam. Bu iki. Lan kafaya yiyorlar, ölmüyorlar ya. Tamam şimdi. Bu 4. İkinci adama dördüncü mermi. Tamam artık belinden vurayım en azından. İkinciyi kafaya sıkarım. Dur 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 bak. Geçme konteynerin arkasına, geliyorum sana. Geçme. Zenci geçme. 2 saat bunun çıkmasını bekle. Neredesin? Gözyaşlarım selo. Hadi çık çık çık. Çık, bizi bekletme bu kadar, tamam. Bir tane kafa, tamam, ikinci de kafa. Lan hadi hadi hadi, yeter hadi. Tamam. Oo. Tam bizi gördüğü anda kafasına vurduk yani. Tatlı rüyalar, evet, tatlı rüyalar. Görev tamamlandı. İleri. Bu görevi de tamamladık. Belalı koca, bir susturucu alsan iyi edersin. Sana ne lan yarram? Almıyorum lan susturucu filan. Bela mıdır nedir ya? Tamam şimdi. Bir tane belalı koca varmış arkadaşlar. Bu bizim kadar belalı olamaz. Baksana şu polis arabalarına bak, bir de şu polislere bak. Polislerin boyu 3 metre filan mı anasını satayım, baksana. Ha burada süt mısır şey varmış. Bak dostum, ben kumar oynayan adamı sevmem. Kadına lan! Bıraksaydın konuşacaktık lan. Tekrar dene. Tekrar dene, tekrar dene. Dur, tekrar dene. Giderek daha çok alkol ve kumar. Bak dostum, ben çakal adamı sevmem. Karısını döven adam adam değildir. Şimdi bu mermiyi hak ettin. Tut şunu. Kadına mı gücün yetiyor kel? Aa bu kadar, bu kadar, bu kadar. Oynayacak başka kozun yok. Heh. Oldu şimdi, oldu. Şimdi konuşmamızı yaptık, vurduk. Biraz daha bekleseydim yine sıkacaktı kadının kafasına, bir tane daha şey olacaktı. Yani bir tane daha ölüm haberi gelecekti. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.